iki Şubat iki bin yirmi üç kampımızın kırk altıncı gününden tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım yerindedir. Bugün önemli bir gün arkadaşlar. Şimdi siz bu videoyu izliyorsunuz ama siz bu videoyu izlediğinizde Celal Hoca kim bilir ne yapıyor olacak? Neden diyorum? Şöyle bir duyuru yapmak istedim. Ayrı bir video çeksem diye de düşündüm. Ama hani kampı takip eden, bizlerle birlikte olan, gerçekten bu anı bizlerle paylaşan arkadaşlarım bundan haberdar olsun istedim. Sizler zaten söylersiniz. Yorumlarda da belirtin. Arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde ben vatani görevimi yapmak üzere Manisa Alaşehir Ulaştırma Komutanlığı'nda olmuş olacağım. Bedelli askerlik için bir üç hafta dört hafta kadar bir süre, yani dört hafta değil üç hafta, yaklaşık yirmi dört yirmi beş gün arkadaşlar. E, aranızda olmayacağım ama şöyle, benim bu videoyu çektiğim tarih bugün ayın kaçı? yirmi bir. yirmi bir Ocak'ta çekiyorum ben bu videoyu. Yani önceden bir kampa girdim. Şimdi şöyle, normalde yazın gidecektim bedelli askerliğe. Tabii biz yıllarca yüksek lisans, üniversite, hani bir yandan hani okuyalım, sizlere öğretelim, hani kendimizi geliştirelim, çalışalım diye askerliği erteledik. Yüksek lisansın falan da etkisiyle tecil vardı. Ve dolayısıyla arkadaşlar bir yandan da her Türk'ün, her Türk milletinin, her Türk erkeğinin yapması gereken çok kutsal bir görev. Keşke altı ay gidebilseydik ama tabii biz de iş, işimizden dolayı, yaptığımız, uğraştığımız işlerden dolayı bedelli gitmek durumunda kaldık ve üç haftalığına bu görevi yapmak için gideceğiz arkadaşlar. Yani ben de şöyle dedim. Hani normalde yaz için gidecektik ama tabii T S K bize dedi ki sen Şubat'ta gel. Ee, bir sürpriz oldu bizim için de. Ben çok merak ediyorum nasıl bir ortam olacak gerçekten. Hani benim için de çok heyecanlı dönemler. Şöyle ben de sizler için bu videoları stoklamaya karar verdim. Yani önceden ben askerde olduğum sürece sizler benimle birlikte olmaya devam edeceksiniz. Tabii ben orada telefon falan olmayacağından dolayı sizin yorumlarınızı falan göremiyor olacağım. Ama bana bol bol yorum atarak, hatta normalde olduğundan da çok fazla yorum atarak benim yanımda olduğunuzun, Celal Hoca'nın yanında olduğunuzun farkında olacağım. Yani öyle hissedeceğim en azından. Döndüğümde de büyük bir iştahla videolarınızı okuyacağım. Tabii döndüğümde belki saçlarım biraz daha kısa, bıyıklarım ve sakallarım olmamış olacak. Ama arkadaşlar <laughs> vatan görevi şakaya gelmez. Herkesin, her Türk erkeğinin yapması gereken çok kutsal bir görev diyoruz. Umarım sizler ben yokken videolardan böyle faydalanırsınız. Güzel bir şekilde faydalanırsınız. Dediğim gibi videoları bitirmeye çalışacağım. O zaman uzatmayalım. Hadi gel o zaman derse başlayalım. Ben kim bilir ne yapıyorum şu an ama sen ders çalışıyorsun. Devam ediyorsun. Bak çalışacaksın. Değil mi? Ben senin için bu videoyu yüz kişi izlemiş, beş kişi izlemiş, altı kişi izlemiş demiyorum bak. Mücadele ediyorum. Zaten amacım şu. Hani bir tek kimya dersi öğretmenim niye bu kadar umursuyor? Hani niye bu kadar şey yapıyorsun? Hani sanki binlerce kişi mi izliyor senin videolarını falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada amaç videoyu kaç kişinin izlediği değil. İnandığın bir hedefin peşinden bıkmadan, usanmadan gidebilmek burada amaç, tamam mı?
Ben bunu yaparak sizlere kendi hedeflerinize konsantre olmanız için ilham olmaya çalışıyorum. Sen de öyle. Bıkmayacaksın, usanmayacaksın. Bak ben sabahtan beri videoları stokluyorum. Daha önümde hiç yapmamıştım. Hani normalde hep güncel gidiyorduk ama bu sefer ben askerde olacağımdan dolayı üç haftalık video çekmem lazım. Ve şu an çekmedim bunları. Ve sana söz veriyorum. Bitireceğiz arkadaşlar. Hepsini, bütün hedeflerimize ulaşacağız. üç hafta sonra, yirmi yirmi dört gün sonra zaten güncel devam edeceğiz. O zaman da Celal Hoca'nın son halini merak ediyordur herhalde. Ben de merak ediyorum çünkü kendi halimi. Arkadaşlar ben otuz yaşındayım. bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. iki bin on üç yılında üniversite üçüncü sınıftaydım. Dumlupınar Üniversitesi'nde. O zaman bıyıklarımı uzatmaya karar vermiştim, sakallarımı falan. Hiç görmedim. Bir düşün hani o halimi merak ediyorum. Ne olacak, ne bitecek onları merak ediyorum. Arkadaşlar inşallah böyle emin adımlarla, hırslı bir şekilde işimizi severek, yaptığımız, uğraştığımız hedefleri severek onlara ulaşmaya çalışacağız. O zaman gel bakalım başlayalım. Bugün iki Şubat vesilesiyle arkadaşlar ee, birazcık uzun tuttuk girişi. Gel bakalım nerede kaldık bakalım, sonra asit bazlara geçeceğiz bugün. Asit bazları inceleyelim. Hep derim arkadaşlar, zaman su misali. Bak altıncı ünitede kimyasal tepkimelerde dengede altıncı bölüme geldik bile. Bugün kısa bir video olacak. Lowry Bronsted asit baz tanımını göreceğiz. Daha önce bir asit baz tanımını T Y T'de yapmıştık. Ama şimdi yeni bir asit baz tanımı yapacağız. O zaman P D F'mize geçelim arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüm, yani dengenin ikinci bölümündeyiz. Bu aynı P D F arkadaşlar. Bunu Telegram kanalımızdan indirebilirsiniz. İkinci bölüm asit baz dengeleri dedik. Dengedeyiz hala. Denge ünitesi içerisinde arkadaşlar. Şimdi şu. Asit baz dengeleri kısmında arkadaşlar ilk başta şöyle diyelim. Biz daha önce görmüştük. Arrhenius asit baz tanımı. Yani T Y T'de asit bazları işlerken bu tanımı yapmıştık. Şimdi sulu çözeltilerine H artı. Bunun ismi ne? Hidronyumdur, tamam mı? Hidronyum. İyonu veren çözeltiler asittir arkadaşlar. Sulu çözeltilerine O H. Bunun adı ne? Hidroksit. Tamam mı? Hidroksit iyonu veren çözeltiler de bazdır. Arrhenius der ki ben bir maddeye asit diyebilmem için buradaki maddeyi suya attıktan sonra bu suda çözelti demek arkadaşlar, değil mi? Suda. H artı iyonu verse, veriyorsa eğer çözeltisine bu bir asit demiş oluyor. Eğer mesela H artı artı Cl eksi şeklinde iyonlaştı arkadaşlar. Eğer sodyum hidroksit gibi mesela sodyum artı O H eksi şeklinde ortama eğer O H veriyorsa buna baz demiş oluyor. Biz daha önce asit baz gördüğümüzde, yani T Y T kısmında asit bazları bu şekilde anlatmıştık zaten sizlere. Şimdi gelelim Lowry Bronsted asit baz tanımına arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, bilimde böyle bir kural vardır arkadaşlar. Hani tamam bir kural atıyorsun ama Sonuçta bu bazı maddeleri açıklarken bazı maddeleri bu tanım açıklamada yetersiz kalıyor mesela. Her zaman açıklayamıyor. E o zaman daha geniş bir tanıma ihtiyaç duyuyorsun. Bilim her zaman böyle gelişerek devam eder. Lowry Bronsted da şöyle bir asit baz tanımı ortaya atıyor. Arkadaşlar genelde beş tane asit baz tanımı var. Bak Lowry Bronsted asit baz tanımı, Arrhenius asit baz tanımı, Lewis asit bazı, hani sert asit, yumuşak asit bilmem ne. Üniversitede bunlar anlatılıyor çok detaylı bir şekilde. Ama bizim A Y T'de ve T Y T'de bilmemiz gereken A Y T'de iki tane, yani Lowry Bronsted ve Arrhenius, T Y T'de Arrhenius asit baz tanımı sadece. Yani seni geri kalanı ilgilendirmiyor ama bil ki bütün maddeleri açıklayabilecek tanımları yapmaya çalışıyor bu insanlar. Bilim insanlarından bahsediyorum. E, dolayısıyla bu şekilde farklı tanımlar karşımıza çıkıyor. Yani o ne bu ne öğretmenim deme. Bu daha genel bir tanım. Arrhenius'un açıklayamadığım asit bazları da açıklayan bir tanım. O şekilde düşün yani, tamam mı? Bak Lowry Bronsted şöyle diyor. H artı. Arkadaşlar H artı dediğimiz hidrojen iyonu, yani hidronyum iyonunun bir protonu vardır, elektronu yoktur. Bir protondan oluştuğu için bunlara proton da denir, tamam mı? Yani proton veren maddeler asit diyor Lowry Bronsted. Diyor ki mesela H artı yani proton alan maddelerde baz diyor. Yani bir madde hidrojen veriyorsa asit, hidrojen alıyorsa baz. Şimdi gelelim bakalım. Şimdi demin H C L'yi mesela biz direkt iyonlarına ayrıştırmıştık. Aslında bu olay şöyledir bak. Lowry Bronsted'a göre. Şimdi bak H artı veren. Şimdi ürünlere bakacaksın, H üç olmuş mesela bak üç olmuş. Demek ki su bir tane hidrojen almış. Bu H artı vermiş arkadaşlar. Değil mi? Vermiş. Bu da almış. Bak şöyle de şimdilik. Buna ben asit bir diyorum arkadaşlar. H artı veren asit. Bu aldıysa buna baz iki diyorum. Tamam mı? Dikkat et. Asit bir, baz iki yazdım. Tamam mı? Sonra şöyle düşün. Tersten düşünürsem geri H C L'nin ve H üç, H iki O'nun oluşması için buradaki hidrojenlerden birinin de buraya verilmesi lazım. Yani suyun geri oluşacağını düşün. E o zaman asit gibi davranan burada H üç O artı. Buna o zaman asit bir demiştim. Buna asit iki diyorum. Buna da ne diyeceğim o zaman arkadaşlar? Buna da baz bir diyeceğim. Bak dikkat et. Burada benim asit bir ve baz birim şöyle bir eşlenik asit baz çifti diyoruz. Tamam mı? Eşlenik asit baz çifti. Çifti dedik arkadaşlar. Eşlenikten kastımız aşağıda yazıyor konjüge. Konjüge demiş olduk. Şimdi C L de burada ne yapacak? Mesela hidrojen alıp H C L'yi geri oluşturacak. Yani baz bir demiş olduk. Burada mesela baz iki ve asit iki dediğimde şunlar da arkadaşlar yine eşlenik, yani konjüge de yazalım buna da. Konjüge asit baz çifti demiş oluyorum arkadaşlar. Bir, yani bunu yapmana da gerek yok. Bak birbirine benzeyenler konjüge asit baz çiftleri. Tamam mı arkadaşlar? Ve unutma bak hidrojeni fazla olan asittir. Tamam mı? Çünkü bu verecek. Hidrojen fazla olursa verir. Hidrojeni az olan bazdır arkadaşlar. Bak hidrojeni fazla olan şuraya yazdım arkadaşlar. Asit.
Konjüge asit baz çiftlerinden bahsediyoruz. Az olan da baz demiş olduk. Şimdi bak, amonyağa baktığımızda arkadaşlar N H üç. Ben size demiştim ki suyu şöyle düşünün demiştim T Y T'de. H O H gibi. Şimdi N H üç buradaki hidrojeni alma eğiliminde bak. Hidrojen almış. Almışsa ben buna yine baz bir yazıyorum bak. Her zaman baz bir. Vermişse karşısına asit iki yazayım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi tersten düşünüyorum ki amonyak bir zayıf bazdır. Denge tepkimesi oluşturur. O zaman bu fazlalığı amonyağın geri oluşması için, yani N H üçün geri oluşması için buradaki bir hidrojen O H'a verilmek zorunda arkadaşlar. Buradaki hidrojeni veren o zaman asit iki olacak. Tamam mı? Bu da karşısına o zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? Baz, baz bir yazmıştık. Bu da baz iki olmuş olacak. Bak, konjüge asit baz çiftleri birbirine benzeyenlerdir arkadaşlar. Asit bir baz bir yazmama da gerek yoktu ama şöyle düşün. Baz bir ile burada arkadaşlar şöyle demiş olduk. Ee, asit bir baz iki, asit iki, burayı şuraya asit bir yazacağız arkadaşlar. Şurası asit bir olacak, tamam mı? Asit iki buraya yazdık. Asit bir bu olmuş olacak o zaman. Şurada birbirine benzeyenler konjüge. Konjüge asit baz çifti oluyor. Bak, hidrojeni fazla olan asit burada, tamam mı? Tersten düşündüm. Asit iki baz iki yazdığımda şunlar arkadaşlar birbirine benzeyenler. Yani burada hidrojeni fazla olan kim olmuş oldu? Su olmuş oldu. Yani burada da asit gibi davranan su olmuş oldu. Bunlar ne? Konjüge asit baz çifti dedik. Önemli arkadaşlar, tampon çözeltilerde göreceğiz yani, tamam mı? Yani konjüge asit baz çiftleri burada H iki O ile O H ve birbirine benzeyenler yani. N H üç ile N H dört art. Senin bir iki yazmana da gerek yok açıkçası yani. Bak şöyle düşün. Şimdi F eksi olmuş. Yani buradaki hidrojen buraya verilmiş arkadaşlar, değil mi? Verdiyse ne yazıyordum? Asit bir. Bu almış baz iki. Tersten düşündüm. H F'nin oluşması için bunun bu sefer alması H üç O'daki bu hidrojenin verilmesi lazım. O zaman asit biri karşıya yazmıştık. Buraya ne yazdım? Asit iki. Baz iki karşıdaydı. Buraya da ne yazacağım? Baz bir yazacağım arkadaşlar. Bak, birbirine benzeyenler konjüge asit baz çiftleri, tamam mı? Yani burada H iki O, H üç O artı dedim. Bak, hidrojeni fazla olan asittir arkadaşlar, tamam mı? Az olan bazdır. Dikkat et. Burada bir de birbirine benzeyen ne var? H F ile F eksi var. Yani H F, F eksi. Yani burada hidrojeni fazla olan da ne olmuş oldu? Konjüge asit. Yani bu asidin konjüge bazı deriz buraya. Konjüge baz deriz. Yani buradaki bazın da şu asit ne oluyor? Konjüge asiti. Konjüge asit. İkinci yazdım yani, tamam. Ürünlerde yer alan konjüge asit, konjüge baz diye söylenir. Mesela bu tepkimeye verdik, baktım. Şimdi şurası arkadaşlar ter, yanlış olmuş. Şurayı düzelt hemen P D F'nde. S O dört dedim. Tamam, şuraya S O dört iki eksi olacak burası. Arkadaşlar bak.
Şimdi, şimdi H S O dört eksi S O dört iki eksi olmuş. Yani buradaki bir hidrojen buraya verilmiş. O zaman buraya ne yazdım? Bak asit bir diyelim. A bir diyeyim arkadaşlar. Bu o zaman baz iki demiş oldum. Tersten düşündüm. Buradaki hidrojen verilecek buraya. Asit bir yazmıştık. Burası asit iki olacak. Baz iki yazmıştık. Burası da ne olmuş olacak? Baz bir olacak. Yani burada birbirine benzeyenler konjüge asit baz çiftleri. Yani H S O dört eksinin şöyle deriz arkadaşlar. Bu asit ya mesela. Bunun konjüge bazı şu. S O dört iki eksi. Sonra yazdım mesela. Şöyle diyelim H iki O. Burada mesela baz ya arkadaşlar. Bunun konjüge asiti şu. H üç O artı. H üç O artı dedik. Dikkat et. Ha, burada suya dikkat. Suya dikkat arkadaşlar. Burada baz gibi davranmış su. Burada da asit gibi davranmış bak, tamam mı? Yani şöyle dikkat, dikkat diyelim arkadaşlar. Su amfoter özelliktedir. Amfoter. Amfoter ne demekti? Asitlerle baz, bazlarla asit gibi davranan. Su asit ya da baz değildir. Bazın yanında asit, asitin yanında baz gibi davranır. Arkadaşlar L Y S iki bin on ikide benzer bir soru çıktı. Buraya bakalım. Şimdi Lowry Bronsted asit baz tanımına göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bak şimdi benzer bir soru, tamam mı? Çok benzer bir soru bak. Şimdi burada hidrojen var, burada yok. O zaman ne yapmış? Bu bir tane hidrojeni yanındakine vermiş arkadaşlar. Verdiyse ben buna ne diyordum? Asit bir. O zaman buna bak mesela mavi yazayım. Bu baz iki olmuş oldu arkadaşlar. Tersten düşündüm. O zaman şöyle. Burada mesela bu H üç O bunu verecek değil mi arkadaşlar? Asit bir yazmıştık. Bu ne olacak o zaman? Asit iki olacak. Karşısında da ne yazdım arkadaşlar? Baz bir yazmış oldum. Bak birbirine benzeyenler konjüge asit baz çifti. Tamam mı arkadaşlar? Şunlar yani. Şimdi bakıyorum. H iki O bazik özelliktedir. Bakıyorum su baz gibi davranmış. Doğrudur. H iki O'nun eşlenik asiti H üç O artı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. H iki O baz. Bu bazın eşlenik asidi değil mi? Yani burada eşlenik asit baz çifti ne oluyor arkadaşlar? H iki O'nun baz gibi davranmış. Karşısındaki eşlenik asiti H üç O artıdır. Bak hidrojeni fazla olan dedik. Bu ne olmuş oldu? Eşlenik asit demiş olduk. Yani bu da doğru olacak. H C L O eksi asittir diyor. Bakıyorum asit gibi davranmış. Doğrudur. C L O eksi H C L O'nun eşlenik asitidir diyor. Bak bir kere hidrojeni fazla olan asit olur. Yani bu C L O eksi yani şu arkadaşlar, tamam mı? H C L O O'nun eşlenik bazı yani bu eşlenik baz demiş oldum. Tamam mı arkadaşlar? Eşlenik asididir demiş. O zaman yanlış demiş. D seçeneğim burada yanlış olmuş olacak. H C L O H iki O'ya karşı H iki O'ya proton vermiştir diyor. Evet, burada protondan kastımız hidronyum iyonu yani H artı diye de gösterilir. Ha bu arada şuna dikkat et arkadaşlar. Mesela biz demin şurada H C L'yi yazmıştım ya ben size mesela. H C L'yi H artı diye yazdık. Bak H artıyla arkadaşlar H üç O artıyı biz aynı gibi düşüneceğiz, tamam mı? Yani bunun ikisi senin için aynı şeyi ifade edecek. Gerçekte üniversitede tam aynıdır dersen hocalar kızabilir. Yani oranları aynıdır aslında. Öyle demek daha doğru olur arkadaşlar. Yani sen aynı gibi düşüneceksin A Y T kimyada. Öyle düşün yani, tamam. Şimdi devam ettim. Yine bir sorumuz var arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi L Y S iki bin on ikide çıkmış benzer bir soru. Aşağıda verilen asit baz çiftlerinden hangisi yanlıştır? Bak. Konjüge asit H, konjüge baz C L. Hidrojeni fazla olan dedik ki arkadaşlar asit, az olan baz. Bak H iki S O dört, H S O dört. Hidrojeni fazla olan asit, az olan baz. Aralarda bak dikkat et. Arada bir hidrojen farkı olacak. Yani bir tane verdiğinden dolayı iki hidrojen fark olmayacak. Buraya dikkat etmen gerekiyor arkadaşlar. Bak H C N, C N X. Arada bir hidrojen fark var ve burada hidrojen demiş olduk arkadaşlar. Bak N H üç, N H dört artı bak. Burada hidrojen fazla. Arada bir proton var ama bu ne oluyor? Konjüge asit. Konjüge asit. Hidrojeni fazla olan asittir dedik. Bu baz olacak arkadaşlar. Bunu yanlış söylemiş. Şimdi baktım bak H P O dört iki eksi. Bu da şöyle olacak arkadaşlar. P O dört üç eksi. Buradaki hidrojen yok burada. Hani yanlış yazmışız buraya. Dikkat et, sil hemen. Yani burada hidrojeni fazla olan ne dedik? Asit dedik arkadaşlar. Az olan da baz dedik. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunlar doğru ama C seçeneğim burada yanlış olmuş oldu. Geldik arkadaşlar asit baz dengelerinin ikinci bölümüne, suyun otoiyonizasyonuna, ama bunu yarın izleyeceksiniz. Şimdilik burada bu videonun sonuna geldik. Gel bakalım nerede kaldık bir işaretleyelim. Geldik bakalım arkadaşlar neredeydik? kırk altıncı gündeydik. Bugün iki Şubat iki bin yirmi üç. Celal Hoca'nın askerliğinin ilk günü. Sen derslerine çalıştın. kırk altıncı gününde Lowry Bronsted asit baz tanımı ile sonuna geldik. Artık sonlara doğru da geliyoruz arkadaşlar açıkçası. Yani sizler bol bol çalışıyorsunuz. Bakın zaman geçiyor, tamam mı? Beni mahcup etmeyin arkadaşlar. Ben buralarda yokum. Bakamayacağım yorumlara, şeylere çok alışığım. Hani aklım hep orada biliyor musunuz? Yani çok merak ediyorum. Ne olacak kamp bitince falan filan. Yani ne olursunuz çok çalışın. Yani ben sizlerden güzel yorumlar duymak istiyorum. Verdiğim emeklerin karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Ne olursunuz bak. Beni kırmayın. Güzel bir şekilde çalışın. Böyle hırslı, azimli olun. Tamam mı? Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere.